Biz Çevre Biz takımı. Projemiz Baymarit. Projemiz parkta oynayan küçük kardeşlerimizin sigara izmaritini ağzına koymasıyla ne yapabiliriz düşüncesini oluşturduk.
Çevreye atılan tek bir sigara izmaritinin bile yok olması on yıl sürüyor. Sigara izmaritleri çevreye atılarak insanlara, bitkilere, hayvanlara zarar veriyor. Her yıl binlerce çocuk sigara izmaritlerini yiyerek ve sigara parçacıklarını yutarak zehirleniyor. Bu çok ama çok üzücü bir durum. Biz de bu soruna bir çözüm olması için Baymarit tasarladık.
Baymarit ile çocuk oyun alanlarındaki sigara izmaritlerini temizlemeyi hedefliyoruz. Baymarit'i tasarlarken esin kaynağımız annelerimizin evde kullandığı gırgırdır. Gırgırdır. Baymarit aynı bir gırgır gibi sigara izmaritini topluyor, önünde bulunan kamera ile izmariti algılıyor, daha sonra önündeki haznesine sigara izmaritini topluyor. Bu sayede çevremiz, özellikle parklar sigara izmaritinden temizleniyor.
Projemizin öncelikle çocuklar ve tüm insanlık için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Projemiz temiz bir dünya için yapılmıştır.
Bay
Bir çevre.